Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekranım dop dolu. üç tane poşet aldım. Yani bu ne demek oluyor? Alışveriş yaptım ve aldıklarımı göstereceğim. Ve başka videolarda da bunların içindekileri açacağım. Bir bakalım nerelerden almışım. Armağan, D N R ve normal bir kırtasiyeden aldım. Şöyle yapayım. Evet, o zaman e, bunu aç, yani poşetten bunu çıkarmakla başlayalım. Arkadaşlar bu orijinal bir Barbie değil, sahte bir Barbie. Şöyle. Bu şekilde böyle. Bu normal böyle diğer çakmalara göre daha çok hoşuma gitti. Paketlemesi doğruyu söylemek gerekirse çok güzel. Ve arkadaşlar bu böyle sallanıyor çünkü şuradaki şuralara delik açmışlar. Buraya da bunu şey yapmışlar, böyle beline takmışlar ama bunları birleştirmemişler. O yüzden böyle böyle sallanıyor. Ve arkadaşlar ayakkabısı yok. Adı Alara herhalde. Bu arada bunu on T L'ye aldım. Bence arkadaşlar yani on T L'ye değecek güzel bir Barbie. Ben beğendim yani. Fashionistas'lara göre demin karşılaştırdım. Bence güzel. Arkadaşlar e, yüzü çok güzel. Böyle makyajı falan böyle çok beğendim ben. Ve elbisesinin renkleri benim en sevdiğim renk olduğu için beğenmemem mümkün değil zaten. Böyle parıltıları falan da var zaten. E, ve ayrıca ayakkabıya da gerek yok. Arkadaşlar bu bunu bu kırtasiyeden almadım ama yine de tanıtacağım. Arkadaşlar Sulahan'da böyle e, Ankara'da e, Ankara Sulahan'da böyle boncuk, böyle çok güzel çiçekler falan satılıyor. Ben de Barbie boyutunda böyle değişik şeyler buldum. Şöyle. Ben de dayanamadım tabii, aldım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunu ben bundan bir tane arkadaşıma aldım. O şu an e, izliyorsa ben yazabilirim lütfen. Bu da böyle bir paket. Bunu da başka bir videoda açacağım. Ben bunları çok beğendim. Eğer siz de Ankara'da yaşıyorsanız ay, <laughs> Sulahan'a gidip böyle e, Barbie'ler boyutunda eşyalar alabilirsiniz. Evet, şimdi diğer D N R poşetiyle devam ediyorum. O zaman hadi açalım poşetimizi. Burada Fashionistas bebeği var bir tane. Bu da arkadaşlar yeni serinin bir Fashionistas bebeği. Arkadaşlar yüz altmış numaralı. Ee, bu arada arkadaşlar şurası değişmiş. Eskiden böyle e, Fashionistas'ları böyle koyuyorlardı. Ee, ama burada da yine arkadaki Barbie'lerden var. Bu şu yüz dört numaralı.
Şu da şu. Bu arada arkadaşlar bu seriden benim en beğendiğim, en sevdiğim bebek şu. Şişman ve kara tenli ve e, çok güzel kıvırcık saçlı. Ben böyle değişik bebekleri çok seviyorum. E, bu arada bizim şu an aldığımızda yüz üç numaralı. Arkadaşlar yüzü çok e, tatlı ve gözleri aşırı küçük. Sonra e, saçları bayağı uzun böyle. Benim eskiden en uzun saçlı Barbie'min saçları şu kadardı. Ama bu böyle yani bir karış e, saçları var yani. Hatta bir karıştan daha fazla. E, ayakkabısı e, diğer Barbie'lere çok benziyor. Diğer Barbie'lerin ayakkabılarına. E, beyaz çok güzel botları var. Kıyafeti böyle birisi gece birisi sabah diye ayrılmış. Burada unicorn var. Burada da böyle şurada barkod var. Şurada. Böyle gökkuşağı falan var. E, gözlüğü çok güzel. Altın renginde. Hadi o zaman diğerine geçelim. Bu arada arkadaşlar bunda e, bazı şeyleri söylemeyi unuttum. E, bu bunun ayakkabısı ve ayakkabısı buna çok e, bununla aynı, renkleri farklı. Ve eskiden burada böyle Barbie damgası yoktu ve böyle kareler yoktu. Şimdi e, evet yoktu. <laughs> Şimdi e, böyle eskiden düzdü bu arada. E, eskiden burada Fashionistas böyle çıkıntılı bir yazısı vardı. Ama artık böyle dümdüz. Ve ayrıca ayakları içinde böyle bir yer yoktu. Böyle çıkıntı yapmışlar ama bence bu daha güzel. Sizce hangisi güzel? Bir mi, iki mi? Arkadaşlar şimdi Armağan Oyuncağım paketi, e, paketinde sıra bu bitti. Hadi o zaman bunu açıyorum. Aa, bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Ben şu bebeği eğer bulursam almak istiyorum. Arkadaşlar e, ama maalesef bulamıyorum. Eğer Ankara'da yaşıyorsanız e, bul, eğer de bulduysanız lütfen bana söyleyin nerede gördünüz. Almayı çok istiyorum gerçekten. Hadi o zaman buna geçelim. Bir türlü geçemedik. Bu, <laughs> bu da böyle arkadaşlar. Bu arada hemen bir şey söyleyeceğim. Neden aynı yerden almadın derseniz e, Armağan Oyuncakçı'da bunu bulamadım. E, Toy Shop'ta da bunu bulamadım. İşte, işte D N R'da her neyse. E, bunun kıyafeti Ee, arkadaşlar bunun kıyafeti böyle ikisinin de çok benziyor ve arkadaşlar bunun yüzü, bilmiyorum size öyle benzetiyor musunuz? Gerçek insan yüzüne benziyor. Böyle hiçbir Barbie ile benz-, benzemiyor. Hepsini tek tek böyle denedim, kıyasladım mesela şununla. Zaten bunda bir şey benzemiyor. Bir tek şunlar benziyor. Ee, ve şortu kot şort. Ama bunlar birleşik mi acaba? Ayrıdır bence. Sizce nasıl veya biliyorsanız söyleyebilir misiniz? Saçları normal. Bunun gibi aynı. Ayakkabısı e, benim topuz saçlı bir Barbie'mde vardı ve e, ama ben onun saçlarını açtım. E, sonra bileziği. Bileziği şöyle. Benim Lara adlı Barbie'mde bir de bir tane Barbie'm daha vardı da onu unuttum. E, vardı. Böyle altın renkli. Saçının şurası topuz. Tepeden ve geri kalanı açık. Ben çok beğendim. Heh. Arkadaşlar bu bebeğimde vardı şöyle. Çok benziyorlar. Hatta aynılar. Bu videomda bu kadardı o zaman. Arkadaşlar bu arada ben bu bebekleri elli beş T L'ye aldım. Barbie Fashionistas'ların fiyatlarına o kadar zam geldi ki neredeyse son hareketlere yaklaşacak. Onlar da yüz lira. Ben ilk iki bebeğimi yirmi beş T L'ye almıştım. Ee, sonra otuz lira oldu. otuz liralıklardan ben en çok onlardan aldım. Sonra otuz beş lira oldu, kırk lira oldu, kırk beş derken e, elli beş lira oldu ve artık ben böyle hepsini alamıyorum tüm istediklerimi. Nadiren böyle en çok beğendiklerimi aralarından almaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok pahalı. İki tane alınca yüz on T L tutuyor. Yani bu arada arkadaşlar ben e, gerçek versus sahte Barbie challenge yapacağım. Ama hangisini yapacağım arasında kararsızım. yüz on iki numaralı bebeğimi yap- yaptırayım. yüz üç numaralıyımı. Lütfen i butonundan seçmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, güzel yorum yazmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı, açıklama kısmındaki Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Oradan da aktif olmaya çalışıyorum. Barbie fotoğrafları falan atıyorum bazen. Yani onu da takip edebilirsiniz. Ee, o zaman hoşça kalın.